Videomun altında abone ol yazıyor.
Bağ kurmaya çalışıyorsunuz ama bağlar kopuyor ve sessizlik daha da derinleşiyor.
Tıkla abone ol.
Sanki Allah sizi herkesten ve her şeyden uzaklaştırıyor gibi. Peki ama neden? Sevgili kardeşlerim, bu yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlıktır. Allah, seçtiklerini arındırmak, korumak ve daha büyük bir amaca yönlendirmek için yalnızlaştırır. Bugün Allah'ın seçilmiş kullarını neden yalnızlaştırdığının ardındaki yedi derin hikmeti keşfedeceğiz. Başlamadan önce şunu düşünün. Ya bu yalnızlık Allah'ın sizi dünyanın gürültüsünden uzaklaştırıp kendine yakınlaştırma yöntemi ise? Gelin, Allah'ın sizi neden yalnızlaştırdığını ve bunun nasıl hayatınızın en büyük nimeti olabileceğini anlayalım. Başlıyoruz. bir. Kalbini korumak için izolasyon. İnsanlarla çevrili olduğunda kalbin kolayca dağılabiliyor. Geçici sohbetlere kapılabiliyor, dünyevi kıyaslamalara sürüklenebiliyor, hatta zararlı etkilere maruz kalabiliyor. Allah bazen seni çekip alır kardeşim. Ama seni cezalandırmak için değil, kalbini korumak için. Bir mücevheri düşün. Parlaklığını korumak için onu çizilebilecek, matlaştırabilecek şeylerden uzak tutarsın. İşte kalbin de böyle. Allah onun ne kadar değerli olduğunu biliyor. Ve bazı insanlar ya da ortamlar kalbinin safiyetini bozabilir. Bir düşün, etrafında dininle alay eden veya seni ondan uzaklaştırmaya çalışan arkadaşlar ya da iş arkadaşların var. Küçük küçük tavizler veriyorsun. Önemsiz gibi geliyor. Ama sonra bir anda o insanlar hayatından çıkıyor ve sen kendini yalnız, kırılmış hissediyorsun. Ama dönüp baktığında bu aslında Allah'ın seni zarardan koruması değil miydi? O an anlamak zor olabilir. Ama bu mesafe onun bir rahmeti, bir fırsat, kalbini temizlemek, yeniden yönlendirmek ve onu yalnızca Allah'a adamak için bir fırsat. Bırak, bu yalnızlık sana şu ayeti hatırlatsın. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olan sizsiniz. Evet, hissettiğin yalnızlık aslında Allah'ın sevgisiyle, rehberliğiyle ve huzuruyla dolduracağı bir alan. iki. Karakterini arındırmak için izolasyon. Hiç fark ettin mi? Kendin üzerinde çalışmaya başladığında dünyanın gürültüsü yavaş yavaş kayboluyor. Sanki Allah dikkat dağıtıcı her şeyi, gereksiz konuşmaları ve hatta yoluna uygun olmayan insanları bilinçli olarak uzaklaştırıyor.
Neden mi? Çünkü izolasyon Allah'ın seni arındırma yöntemidir. Bir düşün. Sürekli başkalarının fikirleriyle çevrili olduğunda, önemsiz meşgalelere daldığında ya da sağlıksız ilişkiler içinde olduğunda, kendi düşüncelerini bile duyman imkansız hale gelir. Kaldı ki Allah'la derin bir bağ kurmak çok daha zorlaşır. Ama yalnızlık, işte o bütün bu katmanları soyup atar. Seni kendinle yüzleşmeye zorlar. Kim olduğunu ve aslında neyin önemli olduğunu anlamaya mecbur eder. Sana bir soru. Hiç hissettin mi bunu? O sessiz, belki rahatsız edici yalnızlık anlarında? Görmezden geldiğin yönlerini fark ettiğin oldu mu? Belki uzun süredir göz ardı ettiğin bir alışkanlık. Belki saklamaya çalıştığın bir zayıflık. Allah seni izole eder ama cezalandırmak için değil, büyümen için. Bir an dur ve düşün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy almadan önce sık sık Hira mağarasına çekilirdi. O anlar sadece fiziksel bir yalnızlık değildi, manevi bir hazırlıktı. Aynı şekilde senin yaşadığın yalnızlık da Allah'ın seni daha büyük bir şeye hazırlama şekli olabilir. Ama dürüst olalım, bu kolay değil. Bazen yalnızlık ağır gelir, acı verir. Daha önce sana yakın olan insanların bir anda senden uzaklaştığını fark edersin ve merak edersin. Neden? Ama bilmelisin ki herkes seninle bu yolculuğu yürümek için yaratılmadı. Bazı insanlar sadece belli bir süre hayatında olur. Kimi sana bir ders vermek için gelir, sonra gider. Ve bu tamamen normal. Şunu unutma, yalnızlığın verdiği huzursuzluk geçicidir. Ama onun sana kazandırdığı berraklık ve güç bir ömür boyu sürebilir. İşte bu durgunluk anlarında Allah'a tam anlamıyla dayanmayı öğrenirsin. Başkalarına muhtaç olmadan, onun sana verdiği değerin insanların onayına bağlı olmadığını fark edersin. Şimdi bir düşün. Hiç yalnızlığın haksızlık olduğunu ya da bir şeyleri yanlış yaptığının işareti olduğunu düşündün mü? Hayır. Bu Allah'ın seni bildiği en iyi versiyonuna dönüştürme süreci. üç. İzolasyon. Allah ile bağını güçlendirir. Hiç hissettin mi? Kimsenin seni gerçekten anlamadığını, İçinde bulunduğun mücadeleyi anlatsan bile aldığın cevapların ruhuna dokunmadığını. Bu his rastgele değil. Bu ilahi bir davet. Allah seni izole ettiğinde aslında seni kendine daha da yaklaştırıyor. Bir düşün.
Rahat zamanlarda kime güveniyoruz? Arkadaşlara, aileye, hatta maddi şeylere. Ama yalnız kaldığında, tüm bu dayanaklar çekildiğinde gerçekten hep orada olan biriyle baş başa kalırsın. Allah. Şunu sorayım. Kaç kez tüm kalbinle Allah'a yöneldin? Gözyaşların sel olup aktı. Sadece başka kimseye gidemediğin için. İzolasyon işte tam da bunu zorunlu kılar. Sanki Allah sana şöyle diyor: bana gel, bırak sana yeten ben olayım. Ama bir şeyi netleştirelim. Bu ümmetten kopmak anlamına gelmez. İslam birliktir. Bizim gücümüz inananların birbirine olan bağında yatar. Burada bahsettiğimiz şey kişisel bir manevi yolculuk. Seni bu ümmete daha güçlü ve daha anlamlı bir şekilde katkı sağlayacak hale getiren bir dönüşüm süreci. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bak. Derin yalnızlık anları yaşadı. Hira mağarasında, savaş meydanlarında, Mekke'deki zorluklar sırasında. Ama o anlar bir ayrılığın değil, bir hazırlığın parçasıydı. Ve sonunda o, ümmeti La ilahe illallah sancağı altında birleştiren lider olarak ortaya çıktı. Senin yalnızlığında farklı değil. Bu insanlardan sonsuza dek uzaklaşmak değil. Geçici olarak geri çekilip yenilenmek, yönünü yeniden belirlemek ve Allah ile bağını güçlendirmekle ilgilidir. Böylece topluma geri döndüğünde daha güçlü bir amaç ve katkı bilinciyle dönersin. Eğer şu an kendini yalnız hissediyorsan, bunu bir hatırlatma olarak gör. Bu bir ayrılık değil, temelini güçlendirme süreci. Ve temelini sağlamlaştırdığında başkalarıyla olan bağın da onları yükseltme gücünde daha. dört. İzolasyon bir eğitim alanıdır. Bu döngüyü fark ettin mi? Büyümek üzere olduğun her seferinde hayatından biri ya da bir şey eksiliyor.
Kızım yemek yiyecek mi?
Belki sarsılmaz sandığın bir dostluk, yıllardır yaslandığın bir destek sistemi ve şimdi birdenbire yok oldu.
Yemek yiyecek mi?
Hiç düşündün mü neden? İzolasyon bir reddedilme değil, bir arınmadır. Allah yolunu bulandırabilecek dikkat dağıtıcı şeyleri ve seni aşağı çeken bağlılıkları kaldırır. Sana rahatlık içinde öğrenemeyeceğin dersleri öğretmenin bir yoludur. Bir düşün, Yusuf Aleyhisselam'ı hatırla. Kuyuya atıldığında yalnızdı, ailesinin desteğinden koparılmıştı.
Ama o yalnızlık bir terk ediliş değil, bir hazırlıktı. O kuyunun sessizliğinde ve sonra zindanda Yusuf Aleyhisselam bir lider olmak üzere şekillendiriliyordu. Ve oradan çıktığında bir adam değildi. O olağanüstü bir bilgelik, sabır ve iman sahibi bir adam olmuştu. Şimdi sana bir soru. Yaşadığın zorluklar aslında senin eğitim alanınsa, ya Allah seni şu an göremediğin daha büyük bir şey için hazırlıyorsa? Dürüst olalım. İnsanları kaybetmek, sessizlikle yüzleşmek, unutulmuş hissetmek acıtır. Kendini değersiz bile hissedebilirsin. Ama unutma, elmaslar basınç altında oluşur. En keskin kılıçlar ateşte dövülür. İzolasyondaki mücadelelerin aslında Allah'ın seni şekillendirme yöntemidir. Sessizliği hemen doldurmaya çalışma. Allah'ın çıkardığı bağları zorla yerine koymaya çalışma. Bunun yerine içine ve yukarıya bak. Kendine şu soruyu sor. Allah bana bu süreçte ne öğretmek istiyor? İşte bu bakış açısı değiştiğinde izolasyon artık bir ceza değil, bir nimet olur. Ve bu süreçten çıktığında şunu fark edeceksin. Bu yalnızlık seni yıkmak için değil, seni inşa etmek içindi. beş. Allah'ın planı sabır gerektirir. Hiç hissettin mi hayatının bir bekleme noktasında olduğunu, İstediğin ilerlemeyi ama bir türlü ulaşamadığını? Belki başkalarının ilerlediğini görüyorsun ama senin yerinde saydığını hissediyorsun. Bu gerçekten sinir bozucu, değil mi? Ama sana şunu söyleyeyim. Allah'ın gecikmesi reddetmesi değildir. Bazen seni izolasyona çeker çünkü sana çok daha büyük bir şey hazırlıyordur. Bekleme süresi boşa geçen zaman değildir. O sürecin temel bir parçasıdır. Bunu bir koza gibi düşün. Tıpkı bir tırtılın kelebek olmak için durgunluğa katlanması gerektiği gibi, senin izolasyonun da bir dönüşüm aşamasıdır. Peygamber Musa aleyhisselam bu durumu deneyimledi. Halkını yönetme çağrısı yapılmadan önce yıllarca Mısır'dan uzaklarda çölün ortasında koyun gütmüştü. Birçok insan için bu bir geri adım gibi görünebilirdi. Ama aslında onun olması gereken lider olabilmesi için tam da ihtiyaç duyduğu hazırlıktı. Şimdi sana bir soru. Ya bekleme süreci Allah'ın hayatında en çok çalıştığı dönemse, ya bu zaman imanını güçlendirmek, yeteneklerini keskinleştirmek ve seni geri tutacak dikkat dağıtıcı şeylerden arındırmak içinse, sabır pasif olmak demek değildir.
Allah'ın zamanına olan aktif bir güven demektir. Bu dönemi manevi, zihinsel ve duygusal olarak kendini inşa etmek için kullanmaktır. Böylece zaman geldiğinde Allah'ın sana hazırladığı planı kabul etmeye hazır olursun. Unutma, Allah her şeyin en mükemmel zamanını bilir. Sana bir gecikme gibi görünen şey, onun ilahi tasarımının bir parçasıdır. Bu duraklama bir ceza değil, bir hazırlıktır. altı. İzolasyon niyetlerini arındırır. Bazen yalnız olmak dayanılmaz olabilir. Sessizlik, yalnızlık, her şey sorgulanabilir hale gelir. Ama işte gizli gerçek. İzolasyon, niyetlerinin arındığı yerdir. Etrafında insanlar varken onların görüşleri, yargıları ve beklentileri kalbini bulandırabilir. Farkında olmadan bile onların onayını almak için bir şeyler yapmaya başlayabilirsin. Ama Allah seni gürültüden uzaklaştırdığında bu bir yansıma yapma davetidir. Kendine şu soruyu sorman için bir fırsat. Bunu kim için yapıyorum? İnsanlar için mi yoksa sadece Allah için mi? Peygamber İbrahim aleyhisselamı örnek alalım. O Allah'a olan sarsılmaz inancı yüzünden halkından yalnız bırakıldığında yalnızlığı gücünün temelini oluşturdu. Halkını memnun etmeyi düşünmedi. Sadece Allah'ın rızasını kazanmaya odaklandı. Onun izolasyonu bir ceza değildi. İnancının parlak bir şekilde parlamasına izin veren bir hediyeydi. Ve bizde de durum böyle değil mi? Bir düşün. Ne sıklıkla dünyanın beklentilerini karşılamaya çalışırken kendimizi kaybediyoruz. Ne sıklıkla başkalarının görüşleri öz değerimizi belirliyor. İzolasyon bu tuzaktan kurtulman için sana bir fırsat verir. Bir düşün. Eğer kimse seni görmüyor olsaydı, hala aynı özveriyle dua eder miydin? Hala sadaka verir miydin? Hala kendini geliştirmeye çalışır mıydın? İzolasyon, gerçek niyetlerini ortaya çıkarır. Dikkat dağıtan her şeyi soyunur ve seni samimiyetinle yüzleştirir. O yüzden bir dahaki sefere yalnız hissettiğinde bunu unutma. Allah kalbini arındırıyor. Sadece onun rızası için hareket etmen için seni hazırlıyor. Ve işte gerçek güç tam burada yatıyor. İzolasyon seni benzersiz rolüne hazırlar. yedi. İzolasyon seni benzersiz rolüne hazırlar. Allah seni izole ettiğinde bunun bir amacı vardır. Seni yalnız bırakmak bir amaç doğrultusunda değildir. O seni sadece senin yapabileceğin bir görev için şekillendiriyor. Sessizlik, yalnızlık. Bunlar Allah'ın planında senin içinde olağanüstü bir şeyler inşa etmek için kullandığı araçlardır. Peygamber Yusuf aleyhisselamın hikayesine bir bakalım.
Kardeşleri tarafından bir kuyuya atıldı, köle olarak satıldı ve haksız yere hapis yattı. Onun izolasyonu rastgele değildi. Her bir yalnızlık anı onu milletleri kıtlıktan kurtaracak bir lider olarak yükselmek için hazırladı. Dünyadan uzak geçirdiği zaman bir lanet değil, kaderi için bir eğitimdi. Peki ya sen? Hiç kendini gittiğin yolun herkesinkinden o kadar farklı olduğunu hissettin mi? Neredeyse dayanılmaz bir şekilde yalnız, kimsenin taşıdığın yükü anlamadığını düşündüğün anlar oluyor mu? İşte bunun nedeni senin yolculuğun eşsizdir. Allah seni izole etmiyor, seni kimsenin yerine getiremeyeceği bir rol için hazırlıyor. Belki de ailen için bir dayanak olman için güçlendiriliyorsun. Ya da belki topluluğunda bir rehber olman bekleniyor. Dünya ateşten geçmiş, yalnızlıkla yüzleşmiş ve daha güçlü bir şekilde çıkmış insanlara ihtiyaç duyuyor. Bir düşün. En dayanıklı çelik en sıcak alevlerde dövülür. Senin izolasyonun bir ceza değil, bir süreçtir. Allah sana daha büyük bir şey için şekillendirildiğini söylüyor. Buna güven. Bir dahaki sefere dünyadan kopmuş hissettiğinde bunu hatırlat kendine. Bu senin hikayenin sonu değil, yeni bir bölümün başlangıcıdır. Bir bölüm ki gücün ve inancın her zamankinden daha parlak bir şekilde parlayacak. Kıymetli kardeşlerim, birlikte keşfettiğimiz gibi izolasyon bir ceza değil, hazırlıktır. Allah'ın seni yükseltme, arındırma ve ona daha yakın hale getirme yoludur. Her bir gözyaşı, her bir yalnızlık anı, her bir sessiz dua boşa gitmez. Hepsi ilahi bir planın parçasıdır. Ve bu plan seni olman gereken kişi haline getiriyor. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlayın. Hira mağarasında dünyanın gürültüsünden uzak zaman geçirdi. İşte o yalnızlıkta ilk vahyi aldı ve o an insanlığın seyrini sonsuza kadar değiştirdi. İzolasyonunuz da dönüştürücü bir şeyin öncesi olabilir. Eğer bu video sizde bir iz bırakmışsa, lütfen aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmanızı teşvik ediyorum. Belki de basit bir ifade, "Ya Allah, yalnızlığımda bana güç ver." Sadece size değil, aynı zamanda bu aynı yolculukta olan başkalarına da ilham verebilir.
Amin.
Ve gitmeden önce videonun sonunda önerilen videoyu izlemeyi düşünün. Bu, Gerçekten inanıyorum ki bugün burada konuştuğumuz her şeyi tamamlayacak başka bir hayat değiştiren konuya dalıyor. Tıklayın ve hayatınızdaki Allah'ın hikmetini anlamaya bir adım daha atın. Allah hepimizi doğru yolda yönlendirsin, imanımızı güçlendirsin ve sınavlarımızı ona daha yakınlaşmamız için bir vesile kılsın. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
YouTube'da YouTube'da benim benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun.